Güzelim bir derde düştüm, güzelim bir derde düştüm. Dile yaslandım ağladım, dalgalanıp boydan aştım. Sele yaslandım ağladım, dalgalanıp boydan aştım. Sele yaslandım ağladım, sele yaslandım ağladım. Neler geldi bu başıma, neler geldi bu başıma. Köprü kurdum gözyaşıma, dağlar dikildi karşıma. Yola yaslandım ağladım, dağlar dikildi karşıma. Yola yaslandım ağladım, yola yaslandım ağladım. Vay.